Evinde oyun konsolu var mı? O zaman beni iyi dinle. Kullanırken yapılan dört önemli hatadan bahsedeceğim. Dördüncüsü en önemlisi. Videonun sonuna kadar burada kal. Evet, en sık karşılaştığımız sorunlardan biri hard disk arızaları. Birinci hata. Cihazı kapatırken ışığın sönmesini beklememek. Bunun nasıl olduğunu gelin size göstereyim. PlayStation kolunda Home tuşuna bastığınızda güç seçeneklerine geliyoruz. PlayStation sistemini kapat dediğimiz zaman beyaz ışığın sönmesini beklememiz gerekiyor. Beyaz ışık söndükten sonra elektrik fişini çekebilirsiniz. PlayStation dörtler için de bu durum aynı şekilde geçerli. PlayStation kolunun Home tuşuna bastığınız zaman sol tarafta güç seçeneklerinden sistemi kapata tıklıyoruz. Beyaz ışığımız tamamen sönmeden kesinlikle elektrik fişini çekmiyoruz. Evet, ikinci hata. C D kullanımı. Basit gelebilir ama şimdi C D'yi kullanırken müşterilerimiz bu şekilde alıp alt tarafına temas ediyor. Alt tarafa temas ettiğiniz C D zaman içerisinde parmak izinden lensi bozabilir. Bu durumun önüne geçebilmek için isterseniz bu şekilde, isterseniz de kavrayarak tutabilirsiniz. Evet, üçüncü hata. Kollarımızı daha hızlı şarj olsun diye telefonların şarj başlıklarıyla bu şekilde U S B'sine bağlayıp direkt götürüp elektrik prizine takmanız. Elektrik prizine bu şekilde taktığınız kollar zaman içerisinde entegreleri zarar görür. Entegre zarar görürse bu kollar artık tamiri mümkün olmaz bir hale gelebilir. Bilginiz olsun. Bu konuda gerçekten ay içerisinde yaklaşık yirmi otuz müşterimin kolu ölüyor. Ben elimden geldiği kadar bilgilendirmeye çalışıyorum. Evet, dördüncü ve en önemli hataya geldik. Şimdi müşterilerimiz cihazlarını kullanırken gerçekten bazen çok dikkatsiz olabiliyor. Cihazlarını vitrin içinde, ünite içinde veya dar sıkışık alanlarda duvara yakın şekilde kullanabiliyorlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi kullanırsanız cihazlarınızı zaman içerisinde gerçekten ciddi zararlar alabilir ve tamiri mümkün olmayabilir. Kendi ısısı cihaza dönüp tekrar geliyor. Yani mantık çerçevesinde düşündüğünüzde gerçekten büyük bir yanlış olduğunu siz de anlayabilirsiniz. Evet, dört önemli hatayı size anlattım. Şimdi bir dipnot, cihazları ters kullanıyorlar. Gördüğünüz gibi cihaz normalde fanlar yukarıya doğru. Bu düz tarafı değil mi? Müşterimiz bunu alıyor. Bu şekilde kullanıyor. Bana gerçekten söyledikleri zaman ben şaşırıyorum. Cihaz bir aylık aşırı fan sesi yapıyor. Neden acaba diyorlar. Ben... Bilginiz olsun, cihaz bu şekilde ters. Yani bu düz değil. Cihazı düz kullanmak istiyorsanız dikeyde, doğrusu bu şekilde. Evet arkadaşlar, para kolay kazanılmıyor. Cihazlarınızı uzun ömürlü ve sağlıklı kullanmak istiyorsanız lütfen bu dört önemli hatayı yapmayın. Kanalımıza destek olmayı ve abone olmayı unutmayın. Lütfen bu tür faydalı içeriklerin devamı için de bizi takipte kalın.